Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Roblox'ta
Bak ben burada
bunun videosunu çekiyorum ben. Yeni bir karakter yaptım. Onu da göstereceğim size. Çok güzel bir karakter. Bunu görünce tabi şey parayla o karakterini çalması gereken kişiler var ya.
Açığını aramaya da çalışmasın.
İşte onlar istiyorsa benim karakterimi çalacak. Ve lan! Ananı göstereyim şöyle. Bir dakika. Şunlardan bineyim. Böyle arkadaşlar. Çok güzel bir karakter.
Kafama vurdum ve gitti. Neyini kaybedelim?
Ee, ben şu kılıcı alacağım. Burada bir sürü kılıç var. Alın size. Şu Among Us'ları alınca elinizde Among Us diye bir ses çıkıyor. Bakın. Among Us diyor. Ananı. Niye dedim biliyor musun? <laughs> Kız geldi beni öldürecek diye. Gelin. Gelin bu evi yıkayım lan. Yıktım. Ananı.
Eskiden ayrı ayrı yarışan kişiler bir birliktelik oluşturmaya başladı.
Lan! Of, git. Git.
Biz iki bin yirmide yarıştıklarımız ve Berna mesela benimle aynı fikirde.
Ananı. Nereye gittim lan ben?
Hikmet abi bize daha yakın ama biz bir birlik olup, bakın gruplaşma demiyorum.
Anı. Evet bakalım arkadaşlar.
Bir birlik, hak aramadan bahsediyorum.
Oha. Ev yerle bir olmuş. Tabi burada boss da çıkıyor arkadaşlar.
Bir adım yapalım. Biz adam gibi toplanıp hani bir kişinin ama
Bosslarla da savaşıyoruz. Ananı nasıl geldin lan?
demiyorum ben.
Lan!
Yok yok.
E buraya gelemiyorsunuz değil mi? Ananı geliyorlar.
Sonradan girmişti.
Gelin.
Yunus Emre aynı konudan şikayetçi.
Hadi.
Yasin aynı konudan şikayetçi.
Ne oldu, gelmiyor mu?
Ben öyle.
Anın.
E ben söylüyorum dedim ki konuşun artık bir şikayetiniz varsa söyleyin.
Anı. Ananı. Lan. Lan. Ananı.
Sustuğunuz sürece çok geç kalacak ve bir bakmışsın potadasın ve bir bakmışsın el sallıyorsun aşağı Ben ne kavga etme peşindeyim, ne kimseyle kötü olma peşindeyim.
Su dedim galiba. <laughs> Abi bu nedir, beni öldürdüler. Ananı. Ananı.
Ama onlar geldi.
Ne oluyor lan? Ya!
Kötü olmak istiyorum.
La?
Abi böyle bir şey olmaz.
Oha kız beni çekiyor.
O zaman da yok, yok, sanki bir grup
Ya git. Ne yapacaksın?
Ama elinizde yani ben söylüyorum.
Nasıl oldu lan onu? Ya buradan geçiş yok.
Ee, şimdi niye?
Gel.
Yunus Emre hariç.
Ya bir rahat bırak.
Yunus Emre grup oldu. İki gün kendi aldı. O da benim gibi ha.
Allah aşkına.
İkinci günden hemen <laughs> direkt ayıktı olaya. Hemen patır patır söylemeye başladı.
Sen kimsin lan?
Şöyle düşünmek arkadaşlar.
Çek çek çek.
Ben oyun alayım.
Al lan. Sen kimsin de bize çekiyorsun?
Ben sayı alayım. Ben oynayayım. Ben ders vereyim. Ben işte taktik vereyim.
Lan.
Ben
Al.
Üçüncü günden beridir ben bu konuda rahatsızım. Dile getiriyorum. Niye bu Niye bu kadar beklediniz arkadaşlar?
Bomba patlatma. Ha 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 ha.
O oyun sonu öğretmen gibi ders veriyor.
Oha! Mal kız lan. Bizi çekiyor bir de.
Bu, ikinci bu.
Bir, iki, bir.
Mal.
Ama yeter ya.
Ya orada orada. Ne yeter? Sesinizi çıkartın o zaman.
Bir iki bir mi?
Vallahi ben dinlemedim bile.
Yuh.
Bana ne?
Bir iki bir. Ananı.
Bir dakikamız var.
Ya gidin ya.
Adamın verdiği dersi herkes dinliyor ya.
Ben sizle mi uğraşacağım arkadaşım? Ne oldu, çıkamıyor musunuz mu?
Biz de okumalıyız. Sen de bizim öğretmenimiz misin? Bize ders veriyorsun.
Ne oldu, çıkamıyor muyuz mu?
Hayırdır?
Hadi çıkın.
Ve buna çoğu da öyle bakıyor.
Çıkın hadi. Hadi geliyoruz mu?
Ha öyle mi? Bu mu ki?
Aa, çıkıyorlar lan.
Şimdi orada dalacağım diyecekler Yasin yine rahat durmadı.
Oyun dondu.
Yok bundan sonra hani ılımlı olayım dedim.
Ana!
Hani sakin olayım dedim ama insanı vallahi çileden çıkartıyor.
Attı oyundan. Dur dur bir gireyim.
Bu da gazcı bir karı galiba.
Sus! Video çekiyordum. Sus!
Kokonat yapıyor arkadaşlarım. Ben de hemen bir yarım saatte iki tane balık tuttum zıpkınla.
Ana ne oldu lan? Abi ben kaçıyorum.
Hiç olmazsa tekne alırız, bir protein tozu alırız, bir balık da alırız diye.
Oo, arkadaşlar. Ben uçma keyfindeyim şu an. Ben uçma keyfindeyim. Hadi be. Ananı! Boss'u gördünüz mü?
Sabah yok sen ye onları zaten. O kadar o kadar güldür ettin, enerjini
O yüzden ona da dedim.
Afiyet olsun Fatih
Ananı, boss'u çağırıyorlar.
Bir şey olmaz.
Ananı, ananı.
Pilavını çıkartabildim.
Bana gelin. Ananı, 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 ananı.
Hiç üşenmedim. Yağmur da vardı. Bakalım. Karşı taraf biraz böyle e, sanki akşam konseyde kırık gibi gördüm.
Adanalı gibi.
Bükülmeye başlamışlar gibi gördüm.
Gel.
Açlık buldukça hepimiz daha da sıkılacağız.
Ya! Abi boss'u niye çıkartıyorsun ya?
Artık burada başlıyor Survivor.
Mal. Boss'u niye çıkartıyorsun? Sanki boss çok güçsüz. Ananı. Üf, yine mi dedim ben ya? Arkadaşlar bence güzel bir video oluyor.
En zor Survivor'ı başlangıcından itibaren yaşamaya başladık.
Bu serinin bu videoya beş bin like istiyorum.
Asla erzak oyunu kazanamadık. Asla dokunulmazlığın üstüne konulan ödülü kazanamadık. Bir ödül oyunu vardı, onu da kazanamadık.
Eğer beş bu videoya beş bin like gelirse bu serinin devam bu seri bu oyunu ay bu seriyi devam
Yani karşı takım bir nebze de olsa, küçük bir parça da olsa bir şeyler kazanıp yediler. Ama bizde bu asla yaşanmadı. Sadece Hindistan ceviziyle hayatımızı yaşamaya çalışıyoruz.
bu seriyi devam edecek.
Ama Hindistan cevizi görmek istemiyorum.
Yani yani bunun videoları devam edecek.
Yemek de istemiyorum artık.
Bu oyunun videoları
Yemek yemek istiyorum. Çok açım.
Bugün Sercan da yok, şey de yok.
sizin için bence çok güzel bir oyun.
Mert de yok. Mert de yok.
Erkeklerin de
Siz de böyle Roblox yükleyip de karakterinizi yapıp böyle bölüme girebilirsiniz.
Yani bizde kolay kolay şey vermiyoruz yani. Bence de öyle. Dışarıda kalan da oldu.
Burada arkadaşlarınızı joinlenebiliyorsunuz.
Bugün dışarıda kalan Bize zaten oyunu onlarda üç tane dışarıda kalan oldu.
Ücretsiz çıkıyorsunuz. Sonra bir bir tuşu var.
Üç dışarıda kalan oldu.
E burada yaşayabilmemiz için, hayatta kalabilmemiz için de kursağımızdan bir şeylerin geçmesi gerekiyor.
Resmi görünüyor. Tıklıyorsunuz. Bir de burada Squid Game isteyenler için Squid Game bölümü de var.
İnşallah bugünkü ödül bizim olacak.
Squid Game. Tabii. Squid Game bilenleriniz var. Böyle bir kız oluyor. Bu kola, koçi, piyas, mida diye bir şarkı söylüyor. Kırmızı e, baktığında durmalısınız. Bak aksine döndüğünüzde yürümeniz lazım. Eğer kırmızı ışıkla geçmeye çalışırsanız sizi vuruyor. O yüzden kırmızı ışıkta geçmeyeceksiniz.
Dominik'te yeni bir ödül oyununa hoş
Yeşil ışıkta geçeceksiniz. Böyle Roblox çok güzel bir oyun. Legolardan yapılan bir oyun.
güzel bir ödül oyunu.
Ama evler falan filan Lego'dan değil.
Açılışından bu mesajı veriyor olmam lazımdı.
Bir de ben bunun resimlerini bazen çiziyorum.
Çok güzel bir ödül oyunu sizleri bekliyor. Önemli oyunlar oynuyorsunuz ve zaten Survivor'ın bu haftaki performanslarına da baktığımızda ne kadar oyunları kazanmak istediğinizi gösteriyorsunuz ve bunu çok iyi belli ediyorsunuz.
Gidin. Siz de. Hadi ne oldu, yeni yüz mü? Abi çok zenginim ya. Ananı! Lan hadi.
Ee, ama tabii ki çok da büyük gelişmeler var.
Arkadaşlar video burada bitiyor.
Özellikle bir konsey geçirdiniz.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
İki takım için de zor bir konseydi ama ödüller takımı için daha da zor bir konsey.
Hepinizi seviyorum.
Çünkü eleme konseyine üç adayla gireceksiniz.
Görüşürüz. Bay bay. Lan ananı.
Bu da oldukça önemli bir yüzde oranı.
Ne diyeceğim yine?